Efendim şimdi İstanbul'da kar esaretiyle birlikte kaza yapanlar, aracı yolda kalanlar, belediye aracına çarpanlar, otopark ücreti ödeyenler, yani çok başlık var tüketicileri ilgilendiren. Belediye mi ödüyor otopark parasını, kim ödüyor, vatandaşa düşen sorumluluk nedir? Merak ediyoruz. Hemen bunları soralım. Tüketici hakları neler? Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili Avukat Sayın İbrahim Güllü bizlerle birlikte Skype bağlantısı üzerinden. İbrahim Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Yeşim Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi bir tazminat imkanı var mı? Genel olarak bir giriş yapalım mı? Ne yaşandı? Nasıl değerlendiriyorsunuz dünden bugüne yaşananları?
Evet, meteorolojinin günler öncesinden yapmış olduğu uyarılara rağmen maalesef çok yeterli tedbir alınamadığını düşünüyoruz. Ve burada da yüzlerce bu konuda da tabii ki vatandaşlarımızın da biraz tedbirsiz olduklarını, aşırı kendilerine güven yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü trafiğe çıkmadan önce mutlaka hava ve yol güvenliğinin sağlanması ve bu konuda bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Ki meteorolojinin uyarıları da zaten ortada. Ama burada yetkililerin de biliyorsunuz 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun 10. maddesinde trafik güvenliğini sağlamak açısından belediyelere sorumluluk ve yükümlülük getirmiş durumda. Dolayısıyla bu kadar çok mağduriyetin olması, birçok aracın maddi hasarlı kazaya karışması, Allah'tan can kaybı şu ana kadar ben görmedim çok şükür. Tabii ki bu olaylar, bu maddi hasarların olması, binlerce insanın yolda kalması, soğuk kış şartları altında mağdur olması açıkçası üzücü oldu. Biz şahsen yeterli bir tedbirin alınmadığı kanaatindeyiz.
Şimdi tabii bu konuda eleştiriler de var ama şimdi dünden beri yayınladığımız görüntüler de var. Bir yandan da ilk kazalardan bahsediyoruz İbrahim Bey.
Evet.
Şimdi ilçe sınırları içinde mi bu kazalar? Bakın ekranda da görüyorsunuz.
Hı hı.
Yoksa işte ana arterlerde mi? Yani bir kaza olayını değerlendirirken ayrı ayrı mı değerlendiriliyor? Vatandaş nasıl değerlendirecek?
Şimdi trafik kazalarında kusur önemlidir. Burada ana arter ya da ara sokaklar olması çok kusur yönüyle bir şey ifade etmiyor. Ancak burada idarenin bir sorumluluğu olması halinde eğer kaza idareye karşı açılacaksa ve idarenin bir yükümlülüğü, sorumluluğu söz konusu ise burada Büyükşehir Belediyesi'ne karşı açılması gerekir.
Hı hı.
Ara arterlerde yan yollarda meydana gelmiş ise ilçe belediyesine karşı sorumluluk söz konusu.
Hı hı.
Yani burada ana arter ya da ara arter olması kusur açısından bir önem arz etmiyor. Sadece hukuki sorumluluk.
Yollardaki durum temizlenmediyse, tuzlama olmadıysa, yani bu ilçe belediyesi ya da büyükşehire bağlı, o zaman bu şekilde dava açılıyor, öyle mi?
Ana arterler, ana caddeler büyükşehire, ara arterler, ara yollar, ara sokaklar ilçe belediyelerinin yükümlülüğünde ve sorumluluğunda.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi araçları otoparka park ettik haliyle çoğu vatandaş, eşimiz, dostumuz, çağrılar da geldi. Yani gidin aracınızı park edin, hiçbir yere kımıldamayın diye. Bir AVM girişinde yaşandıysa bu olay, aracım kaydı, yeterince tuzlama yapılmamış ya da temizlememiş, özel bir mülkiyetten bahsediyoruz. O zaman sorumluluk kimde?
Şimdi AVM'nin otopark işletmesi içerisinde ise bu, yani kamuya açık alan dışında bir durum söz konusu ise burada Karayolları Trafik Kanunu kapsamında değil, bu trafik poliçelerinin kapsamı dahilinde değil.
Hı hı.
Burada otopark işletmecisinin sorumluluğuna gitmek gerekir. Otopark işletmecileri de otopark sigortası yaptırabilirler, yaptırıyorlar daha doğrusu.
Hı hı.
Dolayısıyla burada otopark sigortası kapsamında zararın tazminini isteyebilirler, talep edebilirler. Kazaya karışan, o kaza yapan sürücülerimiz, araç sahiplerimiz.
Peki şimdi dün ekranda birçok kez getirdik. Görüntülerden biri de şuydu. Belediye aracı diğer araçlara çarpıyor. Tuzlama aracından bahsediyorum. Şimdi bu durumda vatandaş ne yapacak?
Evet.
Peki belediyeden mi şikayetçi olacak?
Tabii ki araç sahibi kimse, araç sahibi ve araç işleten kimse ona karşı davasını ileri sürmek durumunda. Eğer burada araçlarda,
Kendi sigortamı kullandırmama gerek yok o zaman.
şimdi şöyle, sigorta ve kasko olayı şöyle. Eğer benim sigortam varsa benim karşı tarafa vermiş olduğum zararı ben karşının sigortasından talep ediyorum.
Tamam.
Eğer benim aracıma bir araç çarptıysa bu aracın eğer trafik sigortası varsa trafik sigortasından, kasko varsa kaskodan karşılanıyor.
Tamam. Hı hı.
Diyelim ki aracın herhangi bir şekilde sigortası söz konusu değilse ya da çarpan belli değilse Yeşim Hanım, diyelim ki siz bir yere park ettiniz ama geldiniz aracınız çarpılmış durumda.
Hı hı.
Bu durumda ise sigortası olmadığı durumda ya da aracın kimin tarafından çarpıldığı belli olmadığı takdirde ise güvence hesabı dediğimiz bir birim var. Oraya Zararını tazmin için müracaat edilebiliyor.
Yani şöyle bir durumda yaşanmış olabilir ki mutlaka aracın kaskosu yok, sigortası yok. Park etti aracını, mahsur kaldığı yerde ayrıldı.
Evet.
İşte ne bileyim bir AVM'ye sığındı, bir camiye sığındı ya da atıyorum.
Hı hı.
Geldi başka bir araç çarptı. Bundan sonraki süreçte böyle devam edecek.
Evet, o çarpan aracın sigortası belliyse ve sigortası varsa sigorta poliçesine, belli değilse ve araçta sigorta yok ise bu hallerde güvence hesabına başvuru yapılabilir.
Belli değilse bir de çekilen araçlar var. Görüntüleri görmüşsünüzdür dün itibariyle birçok aracın yoldan çekildiğini gördük.
Evet.
Şimdi bu araçların çekimi kime ait?
Hı hı, hı hı.
Vatandaşa mı?
Şimdi normalde tabii ki yolda kalan bir aracı vatandaşlarımız kendisi çekmek zorunda ve kendisi bu aracın çekim bedelini ödemek durumunda. Ancak burada yolun bakımsızlığından, elverişsiz olmamasından kaynaklı olarak bir yolda kalma durumu söz konusu ise ki bu kar yağışında da gördük, böyle olaylar çok fazla. Burada idarenin sorumluluğu altında olduğunu düşünüyoruz ve idare bu çekim işlemlerini ücretsiz olarak yerine getirmeli. Hem çekici ücreti ödetmemeli hem de bunlar otoparka çekiliyor. Çünkü insanlar burada araçlarını terk etmek zorunda kalırlar. Niçin terk etmek zorunda kalırlar? O soğuktan etkilenmemek, tabiri caizse donmamak için, yani can güvenliği açısından araçlarını terk etmek zorunda.
Hı hı. Talep edildiyse
Efendim?
otopark ücreti ya da çekici ücreti talep edildiyse, çünkü böyle şikayetler aldık.
Talep edildiyse ve
Yani ben aracımı park ettim diyor otoparka, ücret istediler.
eğer araç için herhangi bir ücret talep edildiyse ve ödendiyse, talep edilmesi halinde buna itiraz etmek lazım. Eğer ödeme yapıldıysa idareye öncelikle bir mail veya bir yazılı başvuru yaparak bu paranın iadesi talep edilmeli. Eğer buna olumlu bir cevap alınamaması halinde ise miktar itibariyle de 15.430 liranın altında olacağından tüketici hakem heyetlerine başvuru yaparak işte ödedikleri atıyorum 20 lira, 30 lira neyse park ücreti, otopark ücreti onu geri talep etme imkanlarına sahip vatandaşlarımız.
Hı hı. Peki bir son bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi paralı otoyollardan geçiş yapılmadı, kapandı.
Evet.
Şimdi ticari faaliyetlerde bulunanlar var, bu yolları kullanıyor, vatandaşlar kullanıyor. Ya o yolların İbrahim Bey sürekli açık olması gerekmiyor mu?
Şimdi tabii ki biliyorsunuz bu özelleştirme kapsamında birçok otoyollarımız özel şirketlere devredildi ve bunların bakımları, kontrolleri bu şirketler tarafından sağlanıyor.
Hı hı.
İnsanlar niçin otoyolları tercih ederler? Sadece mesafeyi kısaltmak için mi? Burada biz şunu ön plana tutmamız lazım. Bir defa biz burada güvenlik.
Hı hı.
Çünkü Otoyol işletmesi burada her türlü acil eylem ekibini ve ekipmanlarını mutlaka hazır bulundurması gerekir ve yolların 24 saat açık halde tutulması gerekir. Çünkü ticaretle uğraşan birçok şirket var, yetiştirilmesi gereken, sevkiyatı gereken mal ve ürünler var veya yetişmemiz gereken acil toplantılarımız var. Bu tür yerlerde bizim otopark, otoyolları kullanırken, paralı yolları kullanırken bizim bir can ve mal güvenliğimizin ve ulaşım güvenliğimizin mutlaka sağlanmış olması lazım. Ben şahsen ücretli otoyollarda trafiğin durmasını kabullenemiyorum. Çünkü siz bunu özelleştirme kapsamında ihaleye alırken bu taahhütleri bunu bilerek alıyorsunuz. Dolayısıyla da burada tüketicinin, sürücünün ve işletmelerin tazminat hakkının olması gerektiğini ve doğabileceğini öngörüyorum ben.
Evet.
Nitekim bakın çok yakın zamanda daha dün basın kamuoyuna yansıdı. Yunanistan'da bir uygulaması var, canlı bir örneği var. Bir otoyol işletmecisi yolda kalan tüm araç başına 2000 euro ki bugünkü parayla Türk lirası 30 bin lira civarında bir para ödemeyi kabul etti.
Hı hı.
Bu şunu gösteriyor. Demek ki burada tüketicilerimizin de vatandaşlarımızın da yolda kalan insanların da bir bu manevi tazminat olarak öngörüldü.
Hı hı.
Onu da söylemek istiyorum. Bir de maddi tazminat boyutunda olabileceğini düşünmek lazım.
Peki, çok teşekkür ederiz İbrahim Bey katkılarınız için.